Beren Saat kötü kraliçe oldu, Kenan Doğulu Paskalya tavşanı. Çizgi film seslendiren ünlüler ve seslendirdikleri karakterler geliyor şimdi ekranlarınıza.
Beren Saat kötü kraliçe oldu.
Bu kim biliyor musunuz? Bu Kraliçe Elizabeth.
Kenan Doğulu Paskalya tavşanı.
<laughs> Evet Fred, ben gerçekten Paskalya tavşanıyım.
Cem Yılmaz araba oldu.
Ben Francesco. Üç kat hızlı. Ho ho.
Murat Boz hindi.
Hepimiz gerizekalıyız.
Çizgi film seslendiren ünlüler ve seslendirdikleri karakterler geliyor.
Yüzümü gören, umutlar saçan.
Ünlü isimleri sık sık ünlü çizgi filmlerin seslendirmelerinde görüyoruz.
Bu kim biliyor musunuz?
Ben gerçekten Paskalya tavşanıyım.
Beren Saat ve Kıvanç Tatlıtuğ ekranlarda fırtına gibi estiği dönemde Oyuncak Hikayesi filmini beraber seslendirmişti.
Ben de Barbie.
Merhaba, ben Ken.
Daha önce tanışmış mıydık acaba?
Ee, tanışsak hatırlardım.
Stüdyoda eğlenceli anlar yaşayarak yaptıkları seslendirme büyük ses getirmişti ünlü ikilinin.
Merhaba, ben Ken.
Ben de Barbie. Acaba daha önce sizle tanışmış mıydık?
Tanışmış olsak hatırlardım. Tozluklarına bayıldım.
Ne güzel bir fularınız var öyle.
Hadi Ken, teneffüs sonsuza dek sürmez.
Beren Saat bir sonraki seslendirme macerasında Cesur filminin asi prensesi Merida'yı seslendirmişti.
Benim adım Merida.
Eşi Kenan Doğulu'yla da dublaj deneyimi oldu Beren Saat'in. Minyonlar filminde Beren Saat kötü kalpli Scarlett'ı, Kenan Doğulu da bir mucidi seslendirmişti.
Hayır hayır, tek kelime bile etmeyin. Anlamam. Bu kim biliyor musunuz? Bu Kraliçe Elizabeth. Ve onun tacını çok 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 istiyorum.
Bob, Robert, Bobby Babuş. Bob, Robert, Bobby Babuş. Sen benim muhteşem uzayan takım elbisemi alacaksın.
Kenan Doğulu seslendirme konusunda tecrübeli bir isim. Hop filminde bir Paskalya tavşanına hayat vermişti sesiyle.
<laughs> Evet Fred, ben gerçekten Paskalya tavşanıyım.
Kenan Doğulu bu işten büyük keyif aldığını gösteriyordu stüdyoda.
Ben davulcu olacağım da ondan. Ben müzisyen olmak istiyorum. Bütün büyük sanatçılar ünlü olmadan önce yokluk çekmişler. O kadın Harry Potter yazdığında beş parasızdı. Of.
Bir başka çizgi filmde Kenan Doğulu'nun partneri bu kez Hülya Avşar'dı.
Aslanlardan intikamımı alacağım.
Bu oldu işte. <laughs> Buldum.
Aslanlardan intikamını alacak. Yaşam, zaman, güç kristalleri.
Bütün dünyaya hükmetmek istemez misin? Dinozor kristalleriyle bunu başarabiliriz.
Cem Yılmaz çizgi film dublajında tecrübeli bir isim. Arı filminde bir arıyı seslendirmişti önce.
Balımızı elimizden aldığınızda sadece sahip olduğumuz her şeyi
Neredesin?
Dışarı çıkıyorum.
Dışarı mı? Nereye dışarı?
Kovandan dışarı.
Aa, olamaz.
Çıkmak zorundayım.
Cem Yılmaz Arabalar iki filminde Francesco isimli bir yarış otomobiline hayat vermişti sesiyle.
Questo, questo è il mio volto che vado. Se questo programma è ridicolo.
Ben Francesco, üç kat hızı. Ho ho. Francesco bayıltıcı McQueen'e. Beni havaya sokar, asfaltları yakar.
Zootropolis filminde de ana karakterin sesi Cem Yılmaz'dı.
Sonunda çaresiz kalacak ve o tatlı kuyruğunu bacaklarının arasına sıkıştırıp köyüne dönecek. Tavşan oyu mu demiştin köylü güzeli? Havuç tarlasında çalışır mısın?
Sezen Aksu da zamanında çizgi film seslendirmiş ünlüler arasında. Bir çizgi filmde kötü bir kraliçeyi seslendirmiş, dublaj sırasında eğlenceli anlar yaşamıştı.
Hayır. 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 Yine ne var? Ne istiyorsunuz? Beni rahat bırakın.
Bebeği al. Buradan götür ve güvenliğini sağla.
Evet, dramatik yapayım biraz kendime.
Sezen Aksu'yla birlikte aynı çizgi filmde Özge Özpirinççi de seslendirme yaptı.
Max, sen bizim tek şansımızsın. Hop! Ne yapıyorsun sen benim uçağıma? Hadi Max, beraber sinemaya gidelim. Max, sen bizim tek şansımızsın. <laughs> Ay, sesim çıkmayacak diye korkuyorum.
Murat Boz çizgi film için hindi olmuştu birkaç yıl önce.
Şu anda yüz tane zaman yolculuğu kuralını iptal ediyoruz. Ama başka seçeneğim yoktu. Sana önemli bir şey söylemek için gelecekten geldim.
Murat Boz çizgi film seslendirmesi sırasında stüdyoda keyifli anlar yaşamıştı.
Ufaklık, bil bakalım kim geldi? Dur! Sana önemli bir şey söylemek için gelecekten geldim. Şu an mutluluktan beynim patlayabilir. Muhteşem. Hayır, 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 hayır. Teknik olarak hepimiz geri zekalıyız.
İfade, ifade,
Hindi videoları izledim.
Tolga Çevik Büyüler Evi adlı filmde bir kediye hayat vermişti sesiyle.
Daniel evi Lawrence'a çaktırmadan satmanın derdinde. Tabii bizi de sokağa atacak.
Onu durdurmalıyız.
Ben bu işi çözerim.
Ve yıllar öncesine gidiyoruz. Yıl bin dokuz yüz doksan yedi. Herkül çizgi filminin şarkılarını seslendiren sese dikkat.
Çok uzak bir yer hayallerimde, hazır herkes kollar açık bekler. Yüzümü gören, umutlar saçan, evine geldin mutlu ol diyen insan.
Tarkan o yıllarda Herkül şarkılarını seslendirmişti.
Gidilen yollar beni hep zorlar. Aşabilsem evime giden yolu bulurum.